Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni zamlarla beraber iki bin yirmi iki yılı sözleşmeli er maaşları ne kadar? Ayrıca üç yıl dört yıl görev yaptıktan sonra aldıkları tazminat ne kadar oldu? Bunların cevabını birçok arkadaş merak ediyordu. Bu videoda bunu detaylı bir şekilde anlattım. Bu videoyu hazırlamak için bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Sizden tek ricam bu videoyu beğenip paylaşmanız. Gelelim bunun detaylarına. Şimdi size bunu üç önemli başlıkta anlatacağım. Bu üç önemli başlığı anlamazsanız bu maaşların nasıl hesaplandığını, neye göre maaş alındığını da anlayamazsınız. Birinci başlığımız çıplak maaş olayı, ikinci başlığımız görev tazminatları, üçüncü başlığımız da toplu tazminat arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında memurlara otuz nokta beş zam verildi arkadaşlar. yüzde otuz nokta beş zam verildi. Bu zam tabii ki de sözleşmeli erler için de geçerli. Onlara da yansıdı. Yılda memurlara ve sözleşmeli erlere iki defa zam gelir arkadaşlar. Bir Ocak'ta, ikinci zam da Temmuz'da gelir arkadaşlar. Bu Ocak'ta gelen otuz nokta beşti. yüzde otuz nokta beşti. Sözleşmeli erlerin kara kuvvetleri, hava kuvvetleri ve deniz kuvvetlerinde çıplak maaşları aynıdır. Tazminat olarak farklılık vardır. Yani hangi kuvvette görev yaparsanız yapın, çıplak maaş birazdan kaç para olduğunu söyleyeceğim. O aynı arkadaşlar. Sözleşmeli erlerin iki bin yirmi iki Ocak memur zammı ile beraber çıplak maaşı beş bin sekiz yüz T L oldu. Ya bu on lira yirmi lira fazla, on yirmi lira aşağı olabilir ama ortalama beş bin sekiz yüz T L oldu. Bu maaş yılın ilk ayı için, altı ayı için geçerli. Biraz önce söyledim ya, Ocak'ta ve Temmuz'da zam alıyor diye. Ocak, Ocak'tan Temmuz'a kadar olan altı ay için geçerli bu maaş arkadaşlar. Sonra artacak. Temmuz iki bin yirmi ikide memurlara ve sözleşmeli erlere yeniden zam yapılacaktır arkadaşlar. Sözleşmeli erlerin maaşı beş bin sekiz yüz T L olmasına rağmen hangi kuvvette görev yaptığına bağlı olarak değişik illerde görev yaparlar ve yaptıkları görevlere göre bazı görev tazminatları alırlar. Zaten sözleşmeli erlerin maaşını en çok arttıran da bu tazminatlardır. Şimdi size bu tazminatlardan bahsedelim. Sözleşmeli er tazminatları denince doğu tazminatı, komando tazminatı, Suriye tazminatı, dalgıç kurbağa adam tazminatı, aile yardımı gibi değişik tazminatlar akla gelir. Bunların ne kadar olduğuna bakalım. Şimdi bu tazminatların dışında da ufak tefek farklı tazminatlar vardır ama genel manada tazminatlar bunlar arkadaşlar. Komando tazminatı beş yüz T L ortalama, Suriye tazminatı ortalama sekiz bin T L, dalgıç kurbağa adam tazminatı ortalama bin T L, Doğu tazminatı şu anda ortalama üç bin T L, aile yardımı ortalama beş yüz yirmi T L arkadaşlar.
Sözleşmeli er maaş hesaplama yaparken bir sözleşmeli erin nasıl, nasıl maaş aldığını anlatmaya çalışalım şimdi size. Her sözleşmeli yukarıdaki tüm tazminatları alamaz. Biraz önce saydım ya, onların tamamını alamaz. Mesela diyelim ki bir sözleşmeli er Kara Kuvvetleri Komando Birliği'nde çalışmakta, birliğiyle beraber Suriye'de göreve gitmiş olsun. Bu kişi aynı zamanda da evli olsun, tamam mı arkadaşlar? Kara Kuvvetleri'nde komando, Suriye'de görevde ve evli aynı zamanda. Şimdi bunun maaş hesaplamasını gelin beraber yapalım. Şimdi beş bin sekiz yüz çıplak maaşı var zaten herkesin, değil mi? Bunu e, bu komando olduğu için komando tazminatı yani beş yüz T L e, ekleniyor buna beş bin sekiz yüze. beş bin sekiz yüze beş yüz T L eklediğimizde altı bin üç yüz T L maaşı oluyor. Sonra bu adam Suriye'de görev yapıyormuş. Suriye'de de görev yaptığı için Suriye tazminatı olarak sekiz bin lira alıyor. altı bin üç yüze sekiz bin lira ekliyorsunuz. Bu defa maaşı on dört bin üç yüze çıkıyor. Bakın nasıl bir uçurum. Zaten e, asıl maaşları sözleşmeli erlerin çok yüksek değil. Asıl tazminatlar yüksek ve tazminatlarla beraber e, maaşları birleşince yüksek oluyor arkadaşlar. E, maaş ne oldu? on dört bin üç yüz T L oldu. Ayrıca ki bu kişi aynı zamanda da evliydi. Doğru mu? Hatta çocuğu varsa ekstra çocuk yardımı falan da alıyor. Hadi çocuğu olmadığını varsayıyoruz. Evli sadece. Evli olduğu için de ortalama beş yüz lira aile yardımı alıyor. Etti mi size on dört bin sekiz yüz T L net maaşı neredeyse olur. Yani bu şartlarda olan bir sözleşmeli er ortalama on dört bin sekiz yüz T L net maaş alıyor arkadaşlar. Tazminat ve maaş anlamında üç kuvveti karşılaştıralım. Bazı arkadaşlar diyor ki işte hangi kuvvete gitmeliyim, hangi kuvvet ne kadar alıyor? Şimdi biraz önce size tazminatları saydım, doğru mu? Bu tazminatları e, görev yaptığınız yere ve ile göre e, değişiyor arkadaşlar. Hangi ilde görev yapıyorsunuz, hangi görevi yapıyorsanız ona göre değişiyor. Şimdi bu anlamda değerlendirdiğimizde tazminata en bol olan kuvvet kara kuvvetleri arkadaşlar. Daha sonra deniz kuvvetleri, daha sonra hava kuvvetleri. Yani bunun nedeni zaten görev yerleri. Kara kuvvetleri genelde Doğu ve Güneydoğu'da görev yapıyor. Ee, Suriye'de görev yapıyor. Haliyle buralarda görev yapan sözleşmeli erlerde hatta genelde komando birliklerine atanıyorlar. Ee, böyle olunca da komando tazminatı alıyorlar, Doğu görev tazminatları alıyorlar, hudut tazminatları alıyorlar, Suriye tazminatı alıyorlar. Haliyle kara kuvvetlerinde böyle tazminat alabileceği çok fazla görev oluyor ve bu nedenle de maaşları genelde daha yüksek oluyor. İkinci sırada deniz kuvvetleri var. Deniz kuvvetlerinde de amfibi tugaylar var, bir de gemiler var. Zaten genelde bu ikisinde görev alınıyor arkadaşlar. Gemilerdekiler birazdan yine anlatırım onu da e, detaylı bir şekilde. Gemidekiler de e, mesela uluslararası görevlere giden gemiler oluyor. Eğer bu gemilerde görev alırlarsa o zaman Suriye tazminatı kadar, yani sekiz bin liraya yakın bir maaş alırlar. Yani daha ekstra tazminat alırlar daha doğrusu.
Amfibi Tugay'dakiler ise e, Suriye'de görev ya da işte Doğu ve Güneydoğu'da görev yaparken yaparlarsa eğer yine orada da tazminat alırlar. O yüzden deniz kuvvetlerini ikinci sıraya yazdık. Hava kuvvetlerinin çok fazla doğu görevi olmuyor ya da çok fazla tazminat alabildiği görevi olmuyor arkadaşlar. O yüzden tazminat anlamında en zayıfı hava kuvvetleri. Ortalama genelde çoğu çıplak maaş alır arkadaşlar. O beş bin sekiz yüz lirayı alır. Ama tabii risk anlamında da kara kuvvetleri hem daha riskli hem de daha zordur arkadaşlar. Deniz kuvvetleri ona e, nazaran farklı zorlukları vardır ama risk anlamında biraz daha zayıftır. E, bu Doğu ve Güneydoğu'ya, Suriye'ye gidenleri saymıyorum. Onun dışında gemilerde vesaire görev yapanlar biraz daha tabii e, riskleri az arkadaşlar. Hava kuvvetleri zaten daha korunaklı, daha e, güvenli yerlerde oluyorlar. O yüzden yani risk değerlendirmesi ve zorluk açısından e, kara daha zordur, e, risklidir. Deniz ona nispeten biraz daha normaldir. Hava en rahatı diyebiliriz ama ona göre de tabii maaşları da e, ve tazminatları da değişiyor. Bunu da böylelikle size karşılaştırmış olalım. Sözleşmeli erlere özel bir toplu tazminat var. Bu da çok önemli. Bu toplu tazminatın ne olduğunu bilmeyenler var. Bu toplu tazminat subay, astsubay ya da uzman erbaşlarda yoktur. Bu şekilde bir toz, toplu tazminat sadece sözleşmeli erlere veriliyor arkadaşlar. Yani üç yıl örnek veriyorum görev yapıyorsun. üç yıldan sonra diyorsun ki ben daha fazla bu işi yapmak istemiyorum diyorsun. Bırakıyorsun. Bıraktığında devlet sana üç yılın sonunda bir tazminat veriyor. Tamam mı? Bu işte subay, astsubayda ya da uzman erbaşlarda yok arkadaşlar. Bu sadece sözleşmeli er sistemiyle gelmiş bir e, tazminat sistemi. O yüzden sadece sözleşmeli erlere özel. Birazdan kaç para alındığını da iki bin yirmi iki itibariyle söyleyeceğim. Sözleşmeli erler görev yaptıkları yıllara göre değişik miktarlarda toplu tazminatlar alırlar. İşte yıl yıl ne kadar tazminat alacakları. Zaten üç yıldan önce terk edemezsin. Yani en düşük üç yıllık sözleşme imzalıyorsunuz. Eğer ondan önce zaten bırakmak isterseniz e, ya firar ediyorsunuz ya işte e, sağlık nedeniyle ayrılıyorsunuz. Haliyle tazminatta da hak e, kazanmıyorsunuz arkadaşlar. Minimum üç yıl zaten görev yapıyorsunuz. üç yıl görev yaptıktan sonra ben bu işi daha fazla yapmak istemiyorum derseniz alacağınız para iki bin yirmi iki Ocak ayından işte Temmuz'una kadar olacak, alacağınız miktar bu arkadaşlar. yüz on sekiz milyar üç yüz on iki T L. Tamam mı? üç yıl görev yapan bir kişi. dört yıl görev yapan bir kişi yüz kırk yedi milyar alıyor. beş yıl görev yapan yüz yetmiş altı milyar. altı yıl görev yapan iki yüz altı milyar. yedi yıl görev yapan iki yüz doksan üç milyar alıyor arkadaşlar. yedi yıl görev yapan. Bu tablo iki bin yirmi iki Ocak ayından iki bin yirmi iki Haziran ayına kadar olan geçerli olan tablodur. Yani bu tarihler arasında sözleşmesi biten kaç yılı bitiriyorsa o rakamı kesin alıyor. Şimdi Temmuz'dan sonra bu rakamlar artıyor arkadaşlar. Tamam mı? Üzerine bir on on beş daha rahat koyun arkadaşlar. Hesaplama sistemi peki nasıl hesaplanıyor? Size bunu da öğretmiş olayım. Ee, şimdi bu başındaki on beş bin üç yüz otuz rakamı var ya, bu sabit arkadaşlar. Bu hiçbir zaman değiştirmez. Bu gö- gösterge, tamam mı? Bu değişmiyor. Şu arada sıfır yirmi üç bin iki yüz yedi gibi bir rakam var. Görüyor musunuz? Bu rakam arkadaşlar memur maaş katsayısıdır. Her altı ayda bir yükselir. Tabii işte biraz önce size dedim ya Temmuz'da bu artacak. İşte bu yükseldiği için, memurlara zam geldiği için, bu memur katsayısı da arttığı için e, haliyle şu rakam artıyor. Bu rakam artınca da zaten birbiriyle çarpıldığı için şu rakamlar da artmış oluyor. Yani şu memur maaş katsayısı, tamam mı arkadaşlar? Son olarak da şuradaki rakamlar var gördüğünüz gibi. Bu da e, mesela üç yılı e, yıllık sözleşmesi biten adamın hizmet yılı oranı bu da. Yani mesela üç yıla otuz üç nokta otuz sekiz hizmet yılı var. E, hizmet, hizmet yılı oranı var. Örnek veriyorum yedi yıllıktakinde seksen iki nokta seksen beş. Bunlar da sabit arkadaşlar. Değişmiyor. Hep aynı şekilde yani üç yılla otuz üç otuz sekizi çarpıyorsunuz. dört yılda kırk bir altmış ikiyi çarpıyorsunuz. Bu şekilde bir e, sabit durum var arkadaşlar. Hizmet o, yılı oranı da hiçbir zaman değişmiyor dediğim gibi. dört yılı bitiren farklı, beş yılı bitiren farklı hizmet yılı oranına sahip. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da anladınız nasıl hesaplandığını. Şimdi arkadaşlar bizim e, sözleşmeler Telegram kanalımız var. Bu Telegram kanalımıza katılırsanız e, fikir alışverişinde bulunabiliriz. Bu videonun altına da lütfen e, videoyu beğenip beğenmediğinizi ya da sorunuz varsa onları mutlaka yazın ki e, video daha fazla etkileşim alsın. Bir de lütfen bunu paylaşın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.